Zaten kaç gündür böyle ağırlaşmıştım. Anladım ki bir şey var yani, bir kalp krizi gibi bir sıkıntı var. Ambulansı aradık. Ambulans geldi. Allah razı olsun. Beni kalp kriziyle götürdüler. Beni orada şokladılar. Direkt beni öyle o gece anjiyo yaptı doktorum. Bunu hatırlıyorum. Bir şey verdi balon gibi, şuna bir üfle dedi. Üfledim. Daha gerisi yok bende. Burada açtı. Daha nasıl geldim, kim getirdi, ne oldu? Hiçbir şeyden haberim yoktur yani. Beni ambulans uçakla getirmişler. Artvin'e, Rize Pazar Havaalanı'na ambulans getirmiş. Oradan buraya da uçak ambulans getirmiş. Öyle gözümü açtım ki koridordayım yani. Buraya nasıl geldik, ne oldu? Allah herkesten razı olsun. Allah devlete, millete zeval vermesin yani. İyiyim şükür, buradaki hocalarım, hemşireler, personel şey gibi üstümüze titriyorlar yani. Bir sıkıntı yok, kimseden bir şikayetimiz de yok. Demek ki yani öldürmeyen Allah öldürmüyor yani. Böyle yani. Ne diyeceğim? Demek ki yaşayacak günümüz varmış yani.
Geldiğine göre nasılsın?
Şu anlık yok. Bir hafif yorgunluk var.
Evet.
Sadece o kadar. Herhangi bir şikayetim yok. Evet, sıkıştım.
Ondan sonra uyuttular herhalde seni yoğun bakımda.
Ondan sonrası bende yok.
Ha, ondan sonrasını hatırlamıyorsun.
He, ondan sonra buraya...
Artvin neresindesin?
Merkez.
Merkezdensin, tamam. Ben de Rize Pazarlıyım. Rizeliyim.
Öyle mi?
Tabii. Bizdeki aslında işlemler de bitti ama dediğim gibi bir iki gün gözlem altında tuttuktan sonra. Yunus Bey 45 yaşında, ölümcül bir ritim bozukluğuyla Artvin Devlet Hastanesi'ne başvuruyor. Oradaki hocalarımız değerlendiriyorlar, bir şok tedavisi yapıyorlar. Ardından da anjiyo laboratuvarına alıyorlar hastayı. Başarılı bir operasyonla ki yüksek riskli bir hasta. Daha önceden de kalp krizleri geçirmiş, stent konulmuş hastamıza.
Damarı açılıyor fakat hastada bu ritim bozukluğu devam ediyor. Nadiren bu şekilde ritim bozuklukları olabiliyor kalp krizi sonrasında. İlaç tedavileri veriyorlar. Tabii cevap vermiyor. Bir süre sonra da hastayı solunum cihazına bağlıyorlar. Yoğun bakıma alıyorlar. 29 Ekim günü oradaki hocalarımız beni aradılar, böyle bir hasta olduğunu, ritmi kontrol edemediklerini söylediler. Ben de hastayı kabul edebileceğimizi söyledim. Nakil sürecinde de neler yapmaları gerektiğini sordular bana. Tabii biz bu konuda tecrübeli bir merkeziz. Çok fazla hasta geliyor bize, bu şekilde ritim bozukluğu olan hastalar geliyor. 112 acil komuta merkezini aramalarının yeterli olacağını söyledim. Daha sonra da oradaki hocalarımızla nakil aşamasında ne gibi riskler taşıdığı konusunda bir istişarede bulunduk. Bir kalp pili takılmasının uygun olacağı kararına vardık ve gene Artvin'de 29 Ekim günü tatil günü olmasına rağmen hastaya başarılı bir operasyonla kalp pili takıldı ve ondan sonra nakil süreci başladı. Bu görüşmeden kısa süre sonra 112 komuta merkezi beni arayarak hastayı kabul edip etmediğimizi sordu. Ben de hastanın yerinin hazır olduğunu söyledim, nereye geleceğini belirttim. Ondan sonra da işte akşamüstü hasta kliniğimize geldi. Hava ambulansıyla o nakil aşamalarını 112 komuta merkezi çok güzel bir şekilde organize ediyor. Hastanın riskine göre, ki bu hasta çok yüksek riskli bir hasta. Entübe olması, solunum cihazına bağlı olması, böyle bir ritim probleminin olması gerçekten özel bir ekip ve hızlı bir nakil gerektiriyor. Dolayısıyla bu işlem çok başarılı bir şekilde gerçekleştirildi. Hasta kliniğimize kabul edildikten sonra da biz laboratuvarımıza aldık. 5 saat süren bir işlemle bu ritim bozukluğu oluşturan odakları yaktık ve hastayı o gün ekstübe ettik. Biz solunum cihazından ayırdık. Hatta hasta sizle röportajında da muhtemelen konuşur. Uyandığında şaşırdı hani, çünkü Artvin'de devlet hastanesine başvuran bir hasta gözünü açtığında Bilkent Şehir Hastanesi'ndeydi. Şu anda durumu gayet iyi. Bugün inşallah servise alacağız biz onu. Gayet de iyi gidiyor, mobilize ettik. Bir sorunu kalmadı. Birkaç gün içerisinde de takiplerimizden sonra taburcu edeceğiz.
Entübe bir şekilde solunum cihazına bağlıydı zaten. Onu biz işlemden sonra solunum cihazından ayırdık. Mobilize ettik. Şu anda geziyor, dolaşıyor zaten.